Merhabalar. Bugün AnnemMutfakta.tv adresinde sizler için oldukça ilginç bir yemek tarifi vereceğiz. Daha doğrusu nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Bugün İzmir'deyiz.
Tabak bile yoktu.
Sizlere İzmir'in tarihi mekanlarından Çarönü'nden sesleniyoruz.
Yok da işte.
İzmir demeyince akla gelen nedir ustam?
Şimdi yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kumru, söğüş,
Kumpir,
kumpir, döner. Ama biz bugün söğüş kısmı ile ilgili size bilgi vermeye çalışacağız.
Bilal.
Bilal Bey. Bilal Usta, kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Yani burada ben şu anda 10 senedir burada bunu yapıyorum.
10 yıl bitti.
Evet, 10 yıl. 10 yıldır evet, burada yapıyorum.
10 yıl bitti. Evet.
Maydanoz var, soğan var. Pidenin üstünde beyin koyuyoruz, göz koyuyoruz, dil, yanak. İşte bunun üstüne kimyonu, baharatını falan dökeceğiz. Üstüne domates, soğan, tuzunu dökeceğiz. Sarıp millet öyle afiyetle yiyor yani.
Sırrı taze olmasından kaynaklanıyor değil mi? Kelle taze olacak değil mi?
Tabii mesela akşamdan kaynatıyoruz. O soğuyor, kendini dolaptan çekiyor. Ondan sonra sabah kemikten ayıklıyoruz. Kemikten temizliyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz o işlemi değil mi?
Tabii kendimiz yapıyoruz.
Tavukları.
Evet. Şunlar yanak, şunlar yanak, kuzu yanağı. Şunlar göz. Bunlar kuzu gözü. Bu şekil bunlar iç yanak. Yani dillerin kenarı iç yanak deniyor buna. Bunlar da dil yani. Böyle dil yani. Kuzu dil yani. İşte bunlar işte pidenin üzerine oluyor, tabakta oluyor. Pidenin üzerine soğan, garnitür, domates, maydanoz oluyor. Doğruyorsun. Tabakta da bu şekil oluyor. Kimyonu dökeceğiz.
Tamam.
Kimyonumuzu döktük. Bu pul biber acı.
Tamam.
Bunu herkes şimdi onun üstüne domates doğruyoruz. Soğanı koyduk, maydanozunu koyduk. Domatesi de doğradık. Şimdi domatesin üstüne tuz döküyoruz.
Tamam.
Tuzluyoruz domatesimizi. Ondan sonra bir tane başka bir pideyle şöyle şu şekil.